Hiç merak etmeyin. Tamam mı Ayfer ablacığım? <laughs> Merak etmeyin. Kızlar bu tarafa iki doz daha aynı yaptığımızdan yapalım.
Buyurun. Buyurun. İyi misiniz? Kaydınız var mıydı? Açalım mı kayıt?
Bak ben kızım var.
Ha?
Benim burada kızım var.
Kızınız var. Adınız neydi? Sizin adınız?
Burada eşyaları var.
Tamam.
Evet.
Bahar ne oldu?
Bilmiyorum, ismini de hatırlamıyor galiba. Kızım burada diyor.
Tahsin.
Ha.
Tahsin.
Tahsin Bey amca.
Tahsin. Tahsin. Ben kızımı bulmaya geldim.
Tamam, tamam. Tamam.
İyi misiniz?
İyi misin? İyi misin? Dur, dur, dur. Tamam, biz...
Peki arkadaşlar bir tansiyon aleti. Şöyle oturtayım sizi.
Tansiyona bakalım, tamam.
Buyurun.
Dinlen birazcık Tahsin Bey amca.
Şöyle.
Tamam, iyi misin? Torbayı alayım mı? Almayayım, tamam.
Hı hı. Evet yatırdık. Tamamdır Semih Hoca.
Evren Hoca bir baksın, ona göre tetkiklere karar vereceğiz. Ne oldu? Yani isim yazmıyor raporda.
Evet ama dosyadaki ilaç yani demans gibi görünüyor. Ya gerçi Semih Hoca da şimdi bakacak.
Evet, demans.
Yani çoklu organ yetmezliğiyle karşı karşıya kalabiliriz.
Yani kim olduğunu nasıl bulacağız?
Vallahi yani bu durumlarda karakola haber vermek gerekiyor ama...
Hı.
Ya o zamana kadar ben yine de inisiyatif alayım. Bir oda açtırayım. Tetkikleri falan yapalım.
Tamam, çok iyi olur Evren Hocam. Oda konusu bende, tamam.
Tamam sen buradasın.
Beni çağırmışsınız.
Aynen, hocam hastanız
Kızım. Kızımı çağırın.
Tahsin amca, daha iyi misin? Hangi oda müsait bir bakar mısın?
Kızım. Kızımı çağırın.
İstediğiniz tetkikler yapıldı hocam ama isterseniz siz de bir bakın.
Tahsin amca, senin soyadın neydi? Hatırlayabiliyor musun? Okulda öğretmenlerin seni ne diye çağırıyordu? Ha?
Tam batın ultrasonu çekin, sonuçları bana gönderin. Geçmiş olsun. Hocam iyi misiniz?
Hatırlarsan söylersin bize, tamam mı Tahsin amca?
İyiyim ben. Başım ağrıyor.
Nasılmış abi?
412'yi alabiliriz hocam.
Tamam, tamam alalım.
Hazırlatıyorum.
Geçmiş olsun. Hocam merhaba. Müsait miydiniz?
Buyurun Rengin Hocam, müsaitim tabii.
Kusura bakmayın, daha evvelden haber veremedim ama sizinle konuşmam gereken bir şey var.
Buyurun hocam.
Bu 503'teki hasta Tahsin Bey.
Evet.
Ben kendisini tanıyorum. Ve sizden bir şey rica edeceğim.
Peki hocam.
Tahsin Bey amca. Kıyafetlerini yerleştireyim ister misin, eşyalarını?
Bak, bak. Kızım burada.
Kızın mı var?
Bak, bak.
Hah.
Oradaki benim kızım.
Ah, ah ne güzel, ne tatlı. Adı ne kızının?
<laughs> Babaannesi ölmüştü.
Ya.
Çok severdim onu. İlk oyuncağıydı.
Ya.
Bunsuz uyumazdı. Benim koynumda uyurdu geceleri, biliyor musun?
Ya.
Küçükken. Böyle, böyle göğsüme yatardı.
Tahsin amca. Bak şimdi burada böyle yatıyor gibi. Hah. Neye baktın?
Bak, bak kolye.
Hah.
Annesinin yadigarı. Bunun içinde onun resmi vardı ama ben elimde ip taşımadım.
Hani açayım mı ben, ister misin? Bir açayım bakayım ben. Açabilir miyim? Ha. Bakayım.
Tahsin Bey amca. Bu mu senin kızın?
Yok be!
Tamam.
Hayır!
Değil, tamam.
Yok benim öyle kızım.
Tamam, yok.
Yok burada onun adı anılmayacak dedim ben. Allah Allah. El aleme rezil olduk be. Soyadımızı rezil etti.
Nerede? Yok, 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 bitti, defol, tamam gitti o.
Defol! Defol!
O gitti. Bak bu senin kızın. Tamam bu. Bak koydum buraya başucuna. Bunu hop tam attık torbanın içine. Ha, tamam atmadım içine. Tamam. Tamam yok ettim ben onu. Tamam hadi. Rengin Hocam.
Bahar, ben bir hafta yokum. Zarif Hanım tedaviyi kabul etmediği sürece zaten yapılacaklar belli. Onun dışında zaten bir şey olursa Selma Hoca'ya ben haber verdim. Genel cerrahide rotasyona devam edersin.
Ben yani neden gitmek istediğinizi biliyorum.
Neden?
Yani kırgınlığınızın nedenini sorgulamak bana düşmez ama bence çok vaktimiz yok gibi.
Sen ne diyorsun Allah aşkına ya? Kime kırgınmışım ben, ne oluyor? Bahar sen ne zırvalıyorsun, kafanda ne kuruyorsun ya? Allah Allah. Ben kongreye gidiyorum ve bir hafta yokum, tamam mı? Ne diyorsam onu yap.
402'deki hastamı yazdırırız.
Yapalım lütfen hocam. Hem markerları da görmüş oluruz, içimiz rahat eder.
Aynen, aynen. 402'deki hastayı da bütün tetkiklere başlıyoruz şimdi. Bahar. Bahar. Görüşürüz hocam. Görüşürüz. Ne oldu?
Tahsin amcanın kim olduğunu biliyorum galiba ben.
Kim?
Yani kızını tanıyorum daha doğrusu. Yani şimdi bir şey diyemem de bir şey rica edeceğim. Yani Tahsin Bey amcayla ben ilgilensem. Polise falan haber vermesek şimdilik olur mu?
Tabii ki olur. Tabii ki olur. Neden olmasın? Emin ellerde sonuçta. Zaten Reha Hoca da söyledi karakola haber vermeyelim, bir süre misafir edelim diye.
Ha, iyi tamam. Tamam o zaman yarın sabah da bir yürüyüş ısmarlayayım.
Yürüyüş mü?
Doğa yürüyüşü. Sen, ben, Çağla.
Çağla?
Çağla benim çok sevdiğim bir arkadaşım. Bence birbirinizi çok seveceksiniz. O zaman 8. 8 diyelim. Ben konum atayım sana. Hadi.
Aa. Parla senin ne işin var burada?
Yanında olmak istedim.
İyi yapmışsın. Hoş geldin.
Baba, hadi çıkmamız lazım gel.
Hayır, hayır. Hayır gitmem ben.
Hadi ne olur yorma beni babacığım gel.
Ben kızımı göreceğim.
Tamam, kızın evde seni bekliyor.
Hadi be.
Eve gelmiş hadi.
Evde mi bekliyor?
Evde bekliyor.
Hadi be.
Bizim eve Babacığım, ne olur yorma.
Hadi be yalancı. Ben kızımı göreceğim. Kızımı göreceğim.
Baba.
Sen benim kızım mısın?
Canım, canım. Ah babam.
Hiç uyumadım dün gece. Hiç uyumadım. Hiç uyumadım. Hep ağladım, hep ağladım.
Sen yoksun diye ağladım ben. Hep senin göğsünde uyurdum ya. <laughs> Ondan uyuyamadım.
Kızım benim.
Güzelim benim. Canım. Parla gel anneciğim. Gel. Baba. Bak. Torunum Parla.
Bu da benim kızım mı?
Canım, canım. Babam benim. Güzel babam benim. Ben... Baba. Baba ben seni çok özledim. Çok özledim. Çok.
Rengin. Benim kızım nerede?
Rengin çık dışarı. Çıkın dışarı. Ben getireceğim baba sana kızını.
Benim kızım nerede?
Ben getireceğim. Ben sana kızı... Çık kızım sen dışarı. Rengin dışarı hadi.
Benim kızım nerede?
Getireceğim baba, evdeymiş. Ben sana geçeceğim. Sen bekle biraz. Çık kızım dışarı.
Benim kızım nerede?
Ben getireceğim baba sana kızını. Tamam sen bekle. Bekle ben getireceğim.
Kızım nerede?
Tamam.
Kızım nerede?
Çık dışarı çıkar mısın? Çık. Çıkar mısın Rengin dışarı? Çık dışarı. Ne oldu? Dün al baban da git diyordun. Ne oldu?
Selim gelme şu an benim üstüme ne olur.
Bana bak kızım. Ben bu duygusal numaraları yemem. Yıllardır ben bakıyorum babama. Şimdi ölüm döşeğinde iki gözyaşı döktüm diye malını mülkünü sana bırakmam ben.
Ya sen ne aşağılık bir adamsın ya. Sen ne aşağılık bir adamsın ya. Bana bak. O zamanlarda babamı bana karşı sen mi doldurdun ha?
Ne diyorsun be?
Doğruyu söylesene.
Adam senin yüzünden kahroldu be. Senin haysiyetsizliğin, senin namussuzluğun yüzünden. Adam utancından ölüyor.
Sen hayırlı evlatsın öyle mi? Hı? Ne yaptın? Kumar borçlarına ne yaptın? Babamın serveti yetti mi onları ödemeye?
Benimle düzgün konuş.
Konuşmazsam ne olur?
Düzgün konuşacaksın. Bunun ne olduğu belirsiz değişik kızından al. Gidin buradan.
Sen kime ne olduğu belirsiz değişik falan diyorsun ya. Bak ben annemin kızıyım ama benim biraz daha deli tarafım var. Dikkat et. Sıçramayayım üzerine. Parla.
Bak, bak terbiyesize bak.
Hı.
Sen benimle böyle konuşamazsın bacaksız. Keseceksin sesini. Tamam mı? Annene çektiğin belli.
Selim.
Sen de aynı yoldan devam. Hadi, hadi kızım.
Kesmiyorum sesimi, kesmiyorum. Bu sefer bunları duyacaksınız. Bizi o evden kovduğunuz gibi dün gibi hatırlıyorum ben. Parla. Sen doldurdun dedemi. Annemi suçladınız. Benim annem yanlış bir şey yapmadı ama siz onu en zor zamanda yalnız bıraktınız. Parla.
Benimle düzgün konuşacaksın. Çık git. Çık git. Çık.
Annem o zaman size saygısından konuşmadı. Dedemi sevdiği için konuşmadı ama benim sana saygı duyduğum falan yok. Tamam mı? Kız kardeşini sağdan soldan duyduklarıyla yargılayan bir insana ben saygı duymam. Şunu da bil, ben annemle gurur duyuyorum. Gel anneciğim. Gel. Anne. Canım.
Senin hastaneye gelmene hiç gerek yoktu.
Anne bu çakalla yalnız mı bıraksaydım seni?
Parla.
Ne? Öyle ama. Hem bir kere benim anneme kimse öyle şeyler söyleyemez.
Öyle mi?
Evet, bir tek ben konuşabilirim. Haddini bilsin.
Bana bak. Sen seviyorsun galiba birazcık anneni ha?
Galiba.
Galiba.
Birazcık.
Ne kadar o biraz? Bak şu kadar.
Şu kadar, şu kadar.
Canım benim. Canım benim. Canımın içi. Anne.
Hı.
Bunlar senin boyundan büyük sorunun. Seni bunlarla muhatap ettiğim için gerçekten çok özür dilerim. Çok.
Ben değil ki anne. Sen muhatap oluyorsun. Bütün dünya sanki sana haksızlık ediyor.
Anne bir şey soracağım. Madem bunların hepsini yaşayacaktın, neden beni doğurdun?
Çünkü seninle tanışmayı çok istedim. Bu güzel yüzünü görebilmek için her şeye katlanmaya razıydım ben.
Anne, sus.
Ne? Sen sus. Gel buraya.
Duygulandım ama.
Duygulandın mı?
Biraz duygulandım.
Seni çok seviyorum Parla. İyi ki benim kızımsın. İyi ki.
Ben de anneciğim.
Canımın içi. Güzelim.
Alo.
Timur.
Efendim Rengin.
Babam gitti.
Sağ olsun Rengin, gerçekten çok üzüldüm.
Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol Timur. Biraz toparlanayım, kız arabada bekliyor beni.
Ben bırakayım sizi, hem birkaç saatte yanında kalın.
Kaç saat mi? Ne büyük fedakarlık, sağ olun.
Rengin.
Yok Timur. Bana zaten birkaç saat ayırsan yeterdi.
Rengin, ben de senin yanında kalmak istiyorum. Biliyorsun bunu.
Ben istemiyorum. Bana ayıracağın o birkaç saati istemiyorum Timur.
Tam Rengin, bütün gece kalın.
İstemiyorum ya. Ha, o zaman diyeceksin ki neden aradın? İşte bu da benim acizliğim ya. Hep yanımda kalacaksın sanıyorum. Ama gelince öyle bir bakıyorsun ki böyle tokat gibi. Hemen kendime geliyorum. Timur, ben her türlü zaten yalnızım. Kendimi sana yük gibi hissediyorum. Ve senin hayatında yerim yok benim.
Rengin.
Bu arada bir 10 dakikalığına gelip göründüğün için çok teşekkür ederim. Gerçekten sağ ol.
Rengin, bu halde araba kullanma. Ben bırakayım sizi.
Timur Hocam, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Evren Hocam. Hayırdır bu saatte?
Dosyalarımı alacağım. Siz hocam bu saatte?
Hastama bakmaya geldim.
Kolay gelsin.
Size de.
Efendim Bahar.
Timur, neredesin? Evde değil misin? Sen neredesin?
Hastanedeyim, işim var Bahar. Kapatıyorum.
Tamam, niye bağırıyorsun ya? Allah Allah.
Bir dur be Bahar, bir dur be.
Anne bir şeyler ister misin?
Yok bir tanem ya. Ben yatacağım.
Tamam.
Anne.
Kızım ne bekliyorsun? Hadi gel.
O geldi.
Kim?
Rengin. Rengin.
Tamam sen geç içeri hadi. Geç içeri. Parla geç. Ne var Timur ya? Neden geldin? Beni rahat bırak demedim mi sana? Niye geliyorsun?
Bırakmayacağım Rengin. Yanında olmak istiyorum çünkü.
Ben istemiyorum. Niye anlamıyorsun sen bunu ya? Ben istemiyorum.
Rengin bak lütfen canın yanıyor zaten. Bari bu gece bırak yanında olayım ya. Lütfen.
İstemiyorum seni diyor, anlamıyor musun?
Parla bir saniye.
Ne yapıyorsun? Duymuyor musun? İstemiyorum seni dedi.
Parla tamam.
Ya ne tamam anne ya, duymuyor musun? İstemiyorum diyor seni.
Parla.
Çek, çek o elini ya.
Bak dikkat. Parla.
İstemiyorum diyor seni.
Parla.
Gider misin?
Parla annenle konuşmama müsaade eder misin?
Etmiyorum. Annemin senin söyleyeceğin yalanlara ihtiyacı yok, tamam mı? Şimdi defol git evimizden.
Rengin bir şey söyler misin?
Söylerim. Parla doğru söylüyor Timur. Senin yalanlarına gerçekten artık hiç ihtiyacım yok benim. Lütfen bizi rahat bırak. Olur mu?
Rengin.
Hadi.
Ay. Timur. Hoş geldin Timur.
Hoş bulduk Bahar. Hastane yetmedi şimdi evde mi nöbet tutmaya başladın?
Yani mecburen. Sorularıma cevap alamayınca uykularım kaçıyor.
Hangi sorularını cevapsız bıraktım ben senin? Dedim ya hastanedeyim diye.
Yani tamam da ne oldu? Neden gittin? Yani bir şey mi oldu? Arıyorum açmıyorsun.
Hastam fenalaştı, palyatifte yer yoktu. Onu başka bir hastaneye sevk etmekle uğraştım.
Tamam.
Ne oldu, cevap tatmin etmedi mi?
Ya niye ters ters konuşuyorsun Timur? Birkaç saat önce kollarımda ağlıyordun. Ya ne oldu, moralim bozuktu, bir şey mi oldu diye merak ettim. Suratıma kapatıyorsun telefonu.
İşim vardı, zırt pırt arıyorsun sen de. Bahar, bak bir şüphen varsa imalarda bulunma. Bana dümdüz sor. Bütün gün hastanede yan yanayız zaten. Ya yeter, çek ellerini boğazımdan artık.
Ya benim ellerim senin boğazında falan değil. Aa, ne saçmalıyorsun? Hayır yani her seferinde haksızlığa uğruyormuşsun gibi böyle üste çıkmaya çalışıyorsun falan. Ay ne? 2-3 saattir ortada yoksun. Moralim bozuktu. Ay, telefonlara cevap verilmiyor, kapatılıyor. Yani gayet doğal değil mi merak etmem?
Hastamı palyatife gönderdim.
Tamam anladım.
Üzgünüm, yorgunum.
İyi.
Şimdi müsaade edersen uyumak istiyorum sayın kraliçem.
Ay <laughs> Allah Allah ya tamam.
Reverans.
Ay, çok iyi. Tamam.
İyi geceler.
Allah Allah ya kraliyet ailesi üyesi ava gidiyor sanki giyinmiş öyle. İyi geceler Charles.
Duyuyorum Dayana.
Tamam duy diye söylüyorum. Dayana sonun benzemesin. Tövbe yarabbim. Öf ay. Amma hareket ettim. Ay ne kısa bunların burası ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.